Her şey geç kalıyorum, her şeyi erteliyorum. Bütün planlarımı yerine getiremiyorum, yapamıyorum istediğim gibi organize olamıyorum. Ee, belki disiplinle ilgili problemler yaşıyorum diyorsan birazcık onlardan bahsedelim konuşalım istiyorum. Tabii ki ertelemenin birçok farklı sebebi olabilir. Ama ben bugün çok önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Çok önemli olduğunu ve çok atlandığını düşünüyorum. Ama öncelikle eğer beni ilk defa bu bölümle tanıyorsan hoş geldin. Ben Merve Başıbüyük, travma odaklı çalışan bir klinik psikoloğum. Ve eğer zaten beni biliyorsan tekrar hoş geldin o zaman. Bu bölüm için çok heyecanlıyım gerçekten. Önemli, kıymetli bir şey olduğunu düşünüyorum. Özellikle erteleme sorunu yaşayanlar için burada bahsedeceğim şeyler belki bir bakış açısı farkındalığı katacağı için aslında artık bu problemle başa çıkmak daha kolay olabilir. Şimdi şöyle bir yerden yaklaşmak istiyorum bu erteleme ya da sürekli bir yerlere geç kalma ya da var olan planları, programları bir türlü istediğin gibi yerine getirememe durumu. Mesela ne olabilir bu? Diyelim ki bir ödevin vardır. O ödevi ertelersin, bir türlü o ödevi yapamazsın. Ya da kendine bir plan kurarsın dersin ki ben artık şu şekilde şu kadar gün e şu kadar süreyle spora gideceğim, bunu programlarsın hayatınla ilgili ama bunu yerine getiremezsin, böyle bir disiplinin olmaz. Ya da işte başka bir hayatınla ilgili alman gereken bazı kararlar vardır, onları alırsın ama sonra bırakırsın, yarım bırakırsın, tamamlayamazsın. Yani aslında böyle bir düzen içerisinde, belli bir şeyi bir disiplin içerisinde gerçekleştirmen gereken şeyleri, Mesela zamanında bir yerde olmak da buna dahildir. Bir türlü yapamadığını fark edersin. Bunların hepsine aynı yerden bakıyorum. O da şöyle bir yer aslına bakarsan. Eğer bu problemleri yaşıyorsan şunları merak ediyorum. Çocukluğunla ilgili, ebeveyninle ilgili. Ee, acaba aşırı koruyan, aşırı kontrol eden e, bir evde büyümüş olabilir misin? Nasıl olabilir bu? Ee, belki o özerklik söz konusu olduğunda yeterince sana o özerkliği, bağımsızlığı, tek başına bir şeyleri gerçekleştirmeyi veren bir ebeveynin yoktu. Seni onların bir parçası olarak gören bir ebeveynin e, vardı. Dolayısıyla ne olur, farklılıklarını kabul etmezler. Hayır, sen bizim gibi davranacaksın. Bizim kurallarımıza göre, bizim e, arf, e, örf, adet, geleneklerimize göre davranacaksın. E, bu evin bir kuralı var, bu evde yaşıyorsan onları yerine getireceksin olabilir bu. Ya da çocukken sana sen onu yapamazsın, bırak ben yapayım. Sen onu beceremezsin, bırak. Ben yapayım. Ya da senin özel bir hayatın olamaz. Çünkü sen benim çocuğumsun. Ben seninle ilgili, sen benim çocuğumsan, sen benim bir parçamsan, sen bana aitsin. Ben istediğim kuralı koyarım, istediğim şekilde davranırım sana. Ee, günlüğün mü var? Onu alıp okuma hakkına da sahibim. Telefonun mu var? Alıp mesajlarını karıştırma hakkına da sahibim. Nereye gidiyorsan, ne yapıyorsan, her bir şeyi detaylı şekilde bileceğim de olabilir bu. Ya da böyle mükemmeliyetçi bir ebeveyn olarak belki şimdilerde helikopter ebeveyn de deniliyor buna değil mi? Yani hiçbir anında çocuğu bırakmamak ve her şeyi onun için yerine getirmek, hayır hayır sen e, tek başına otobüste bir yere gidemezsin, ben seni bir yerden alıp bir yere bırakacağım yani bir çocuk belki büyüdü ve artık bunu yapabilecek bir yaşa geldi ama hala ona izin vermemek, o özelliği bırakmamak, aşırı takip etmek, aşırı sorgulamak değil mi? Dolayısıyla ne olur? Bu aşırı e, kısıtlanmışlık hali bizde bir travma yaratır. Ee, çocukluk çağı travma türlerinden birisi olarak görebiliriz bunu. Şimdi çocukluk çağı travma e, alt türleri, alt başlıkları olarak aslında ele aldığımız beş başlık var. Duygusal ihmal, duygusal istismar, fiziksel ihmal, fiziksel istismar ve cinsel istismar. Beş travma, çocukluk çağı travma alt türü var. Ama Vedat Şar bu travma türlerini e, bu ölçeklerden bir tanesini çocukluk çağı travmaları ölçeğini Türkiye'ye adapte etmek istediğinde bir alt başlık daha ekliyor bunu. Yani kültürel olarak bir fark haklılık olduğuna, Türkiye kültürünü adapte etmek istediğinde bir alt başlık daha ek ekliyor buna. O da şu, aşırı koruma ve kontrol alt başlığı. Bu aşırı koruma ve alt, e, kontrol alt başlığında yani şöyle söylüyor, diyor ki bu aşırı koruma durumu da aslına bakarsan, bu az önce saydığım çocuğa alan vermeme, özellik tanımama hali de, aşırı kısıtlama hali de aslında bir travma yaratır diyor. Çok doğru ve çok anlaşılır. Neden? Çünkü şimdi hepimize göre ee biz zaten işte Türk toplumu böyledir ya da işte Türk anneleri böyledir. Bu çok normal gibi görebiliyoruz ama zaten travmayı travma yapan da bir sınırının olması ya yani her şeyi belli bir sınırda sahip olduğumuzda doğal ve hayatın içinde olabiliyor birçok şey. hepimizde şimdi bozukluk olarak baktığımızda her şeyden bizde hani belli bir sınırda olduğunda doğal kabul ediyoruz ama onun üstünde olduğunda bozukluk oluyor ya travma da aynen böyle zaten. E, aşırı koruma kontrolüyle tam olarak böyle bir şey. Vedat Şar bunu bir travma olarak tanımladıktan sonra ölçekle çocukluk çağı travmaları ölçeğinde 5 tane soru soruyor. Bunu ölçmek için baktığı 5 soru var. Onları söyleyeceğim şimdi. Ama şunu bilmek önemli. Bu bir ölçek olduğu için işte maddeleri var. E, belli bir oranı var. İşte hiç yaşamam, sıklıkla yaşarım, işte ara sıra yaşarım gibi 5 madde e, var. Onları şimdi tek tek söylemeyeceğim ama sadece burada fikir sahibi olalım diye söylemek istiyorum. Birinci madde yani birinci soru. Ölçekteki aşırı koruma ve kontrol travmasını ölçen birinci madde ''Ailemdekiler yaşıtlarımla ve arkadaşlarımla görüşmemi kısıtlardı.'' İkinci madde, ailemdekiler her şeyime karışırdı. Üçüncü madde, ailemdekiler bir işi kendi başıma yapmama fırsat verirlerdi. Ama bu tersten e, ölçülen bir ölçek. Yani aslında orijinali bakabileceğiniz şey izin verirler miydi, vermezler miydi? Vermemeleri aslında o kısıtlamaya dair bir işaret. Dördüncü madde, ailemdekiler rahat vermeyecek derecede peşimdeydiler. Beşinci madde ise, anne ve babam eşyalarımı benden habersiz, gizlice kişisel eşyalarımı karıştırırlardı. Şimdi biz eğer bu az önce bundan önce de saydığımız maddeleri de düşünürsek aşırı kontrol edildiysek büyürken yani özelliğimizin hiç olmayacağı kendi hayatımızın üzerinde kontrol hissedemeyeceğimiz bir düzeyde bunu deneyimlediysek bu hayatın içerisinde bu aşırı kontrolün içerisinde kendimize küçük alanlar yaratmaya çalışırız. Çünkü buna ihtiyacımız var. Nedir mesela o? Diyelim ki benim hayatımı ebeveynim şu şekilde bir planlıyordu. Yani işte şu saatte okula gideceksin, şu saatte şu derse gideceksin, şu saatte şunu yiyeceksin. Ee, şunu şu gün yiyeceksin, şunu şöyle giyeceksin, şöyle davranacaksın. Şimdi bunların hepsini planlayan bir ebeveynim var ve ben bir çocuk olarak oyuna belki hiç alan verilmiyor benim için değil mi? Çocuğun en temel ihtiyaçlarından birisidir oyun ve çocuk hayatı ve dünyayı oyun oynayarak keşfeder. Hani bazen şey derler ya, "Ama çocuk hiçbir şey yapmıyor, bütün gün oturuyor." Bütün gün oyun oynuyor derler ya. Aslında o çocuk bir çok şey yapıyor. Çocuğun yapması gereken tek şey o zaten. Oyun oynamak. Çocuk oyun oynuyorsa Harika yapması gereken şeyi yapıyor zaten. Ama buna izin vermeyen çok daha hani şey de derler ya proje çocuk yetiştiriyor derler bazı insanlar için ya da ben bir proje çocuktum vesaire derler. Yani o çocuğu birey olmaktan ziyade çoğu zaman bir proje olarak görmek, çok iyi yetiştireceğim, mükemmel olacak bakış açısıyla yetiştirmek buna sebep oluyor. Sebep olan şeylerden bir tanesi de bu. Böyle oluyorsa işte ben bir çocuk olarak o alanı, o spontanlığı, değil mi? Buna da ihtiyacım var, spontanlığa, kendiliğinden, kendiliğinden olan şeylere, oyun oynamaya. Bunu yaratacak yerler aramaya başlarım. Ne olur mesela? Diyelim ki ebeveynim bana yemeğimi seçme konusunda fırsat vermiyor. Ne zaman yiyeceğim konusunda, ne yiyeceğim konusunda asla fırsat vermiyor. O zaman ne yapabilirim? Mesela ağzımı açmayarak birazcık kontrolisini hissini e, elde etmeye çalışabilirim. Belki yiyeceğim varsa da o yemeği yememeyi tercih edebilirim. Ağzımda tutabilirim, sonra tükürebilirim, atabilirim değil mi? Çünkü... E, bunu yemeyeceğim dediğimde buna izin verilmiyorsa bir şekilde o dediğim gibi özelliği ve o kendimde de bir kontrol hissi var, varı hissetmeye çalışırım. Ya da ne olur mesela beni zorla bir kursa gönderiyorlar. Ben her şey bütün hayatım planlandığı ya da hiçbir şekilde bana alan tanınmadığı fikir hakkı, fikrim sorulmadığı için, söz hakkı verilmediği için belki o gittiğim şey, diyelim ki bir, bir piyano kursuna gidiyorum. O piyano kursunda hiçbir şey yapmamayı tercih edebilirim değil mi? Beni göndermeyi, beni zorla o saatler içerisinde orada bulundurmayı e, seçebilir belki ebeveynlerim ama orada hiçbir şey yapmamamı yapmamamı kontrol edemezler ya da ben bir sınava gireceğim ve başarı ebeveynlerim için çok önemli diyelim ki. Bu konuda beni çok zorluyorlar, çok üzerime geliyorlar. O sınava girip o sınavda hiçbir şey yapmamayı ya da bilerek belki isteyerek başarısız olmayı seçebilirim. Okula giderim belki ama her şeyi boş verebilirim. Çünkü benim üzerimde böyle bir artık etkisi olur gerçekten de. Onun dışında ne olabilir? Aslında bunlar aslına bakarsanız benim küçük küçük bir çocuk olarak olayları beni bu kadar kontrol edişlerini sabote etme biçimimdir. Benim onları protesto etme biçimimdir. Bir tür baş kaldırışımdır. Hayır birazcık olsun benim de aslında yapabileceklerim var deme hakkımdır çünkü bunu yapma ihtiyaç duyarım gerçekten de ya da mesela belki kıyafet söz konusu olduğunda hiçbir şekilde benim istediğimi giymeme izin vermiyorlardı değil mi onların görmediği bir yerde hemen onlardan kurtulabilirim üzerimden çıkarabilirim onları e, yırtabilirim değil mi yani bir şekilde benim bir çocuk olarak söz hakkımın olduğunu e, hissetmeye ihtiyacım olacaktır. İşte bu planlarımı yetişkin hayatında da gerçekleştirememe sebep olabilir. Ne olur? Çünkü bir plan söz konusu olduğunda bir yere zamanında gideceğim, değil mi? Bir saat konulmuş, otorite var. Bu, şu, bu aslında bir otorite meselesidir, bu, bir güç kontrol meselesidir çocuklukta yaşadığım şey. O yüzden travmatik. Benim gücüm yok, karşımdakinin gücü var, çok fazla ve orantısız bir güç bu. Ben çocuk olarak zayıfım o güç karşısında, yetersizim o güç karşısında, kontrolüm yok ve bu yüzden de çaresizim, elimden hiçbir şey gelmiyor. O yüzden de ne olur? Bu karşıda bir otorite, bir kural ortaya çıktığı anda yetişkinlik hayatında işte çocukken verdiğim o tepkileri vermeye devam ediyorumdur aslında. Nedir o? Bir yere geç kalacağım, yani bir yere zamanında yetişeceğim değil mi? Orada bir kural var. Hayır, ben orada olmak istemiyorum. Neden? Çünkü bana hala kendimi çocukluktaki gibi çaresiz ve söz hakkım yokmuş gibi hissettirebilir. Ben bile hani ben demiş olsam bile evet şu saatte orada olacağız demiş olsak bile o zorunluluk ortaya çıktığı anda o çaresizlik hissi otomatik olarak gelir. Otorite ortaya çıktığı anda nedir mesela otorite? İş yerinde patronum ya da iş yerinde mecburen yapılacaklar otoritenin bir göstergesidir. Okulda öğretmen ve ödevler yapılacakların bir göstergesidir. Belki bir ilişki benim romantik anlamda anlamdaki ilişkime yansıyışı da bu olabilir. Orada bir sorumluluk vardır benim yerine getirmem ve bu bir zorunluluk gibi gelir. Ve ne olur Par partnerim benden en ufak bir beklentisini, bir ihtiyacını söylediği anda ben o protesto etme, farkında olmadan belki o, ve ilişkiyi sabote etme durumunu yaşıyor olabilirim. Evet tamam haklısın çünkü bir yetişkin olarak şöyle düşünüyorum. Evet haklı partnerim. Ben bu ilişkide bu sorumluluğum var ve yerine getirmeliyim. İhtiyacını söylüyor. Evet bu çok anlaşılır bir şey. Yetişkin olarak bunu söylüyorum ama yaşadığım şey travmatik olduğu için benim benim o davranışlarım bilinçli tarafımla yetişkin tarafımla verdiğim şeyler değil. E, tetiklenme aslında her zorunluluğu hissettiğim anda tetiklenirim. O travmam tetiklenir ve ben tekrar sanki çocukmuşum gibi çocuklukta verdiğim tepkileri veririm. Ne olur? E, partnerim benden bir şey bir ihtiyacını söylemişti belki bir isteğini söylemişti. Tamam evet dedim. Belki bir kere yaptım ama ikincisini de yine yapmadım mı? fark ediyorum. Neden? Aslında yapmak da istiyorum belki. Belki bunu anlamsız bulmuyorum. Partnerimi seviyorum. Ama bir içimde böyle bir direnç hissederim. Bu çok önemli bir sinyal. Yani o saatte orada olmamaya dair bir direnç. O yüzden geç kalmak. 5 dakikada olsa, 10 dakikada olsa. Bu şunun gibidir. Bak gördün mü? Benim burada bir kontrolüm var. Oh yapabiliyorum. Geç kalabiliyorum. Dur birazcık. Çocukken tıpkı belki o piyano dersinde bak gördün mü işte hiç çalışmıyorum biliyorum ama yapmayacağım. Ya da bir soru soruyor öğretmenim bana söylemeyeceğim bak gördün mü zorlayamıyorsun. Yemek yemeye zorluyorsun ama ağzında tutuyorum, yutmuyorum, sonra tükürüyorum. Buna dair bir şey aslında. Tıpkı bunun gibi ya da mesela kendi kendime de bu olur. Hiç fark etmez. Yani kural söz konusuysa, zorunluluk söz konusuysa, mecburiyet söz konusuysa o zaman bunların bu travmam tetiklenir ve aynı tepkileri veririm. Kendi kendime bir plan yaptım. Haftada 3 gün spor salonuna gideceğim. Ne bu? Kural koydum kendime. Disipline olmam gerekiyor, uymam gerekiyor. Değil mi? Dolayısıyla ne olur? Yine tetiklenebilirim ve diyebilirim ki hayır ya gitmiyorum işte. Oh. Bazen bu şey gibi bile olabilir. Yani çok zorluyordu diyelim ki seni dişlerini fırçalaman için. Evet senin iyiliğin için yaptığı bir şey ama belki senin ihtiyacını duymadan bunu yapıyordu. Her zaman ağlasan da, zırlasan da, ölsen de, mahvolsan da o dişlerini fırçalayacaksın. Zorla da olsa sana o dişlerini fırçalatacağım. Zorla da olsa ağzına o yemeği tıkacağım değil mi? Yani bunlar hiç kolay şeyler değil. Bu kıyafeti giyeceksin. Sabahın köründe o yataktan çıkacaksın. Yani benim ihtiyacım dinlenmiyor orada. Benim isteğim dinlenmiyor orada. Hayır. O derse gideceksin. Arkadaşlarınla buluşacaksın. O teyzeye teşekkürler diyeceksin. Birilerinin elini öpeceksin. Değil mi? Saygılı olacaksın. Her herhangi bir şey olabilir. O kurallar, huzurunluluklar. Şimdi ben kendi kendime de e, bazen dişlerimi fırçalarken belki şey gibi buluyor olabilirim kendimi. Fırçalamayacağım. Kimse bunu bunu zorlamıyor bana şu anda. Hayatımda böyle biri yok. Böyle bir mecburiyet yok. Ama ben içten içe biliyorum ya öyle bir zorunluluğum var aslında. İşte daha sağlıklı olmak için dişlerimin temiz olması için vesaire vesaire. Onu bildiğim anda o zorunluluk geldiği anda kendi kendime bunu yapıyor bile olabilirim. Yapmayacağım işte. Ödevlerim var ama yatacağım bütün gün. Oh, o an için rahat da hisset, iyi hissettirir sana kendini. Mesela bir ödevi yapacaksın zamanında. İşte atıyorum 10 gün var o, o ödevi yapman için. O 10 günün son gününde yapmak. Çünkü neden? Çünkü şu gibi, sen bana zorluyorsun o 10 günü, bana veriyorsun ama o 10 gün içerisinde hangi gün yapacağımı da ben seçeceğim gibi bir şeydir bu. baş kaldır aslında değil mi? Bir, bir protesto hala. Kendimi güvende hissedebilmem için sinir sistemimi. Bu e, terapide de çok olur. Terapiye gidiyorsan da e, terapiye sürekli geç kaldığını fark edebilirsin. Neden? Çünkü terapi aslında seanslar çok böyle kuralları katı olan da bir yer. Tam saati var, tam bir saatte başlanıyor. Tam bir saati var, o saatte bitiyor. Haftada belli bir gün var, o gün de gidiliyor değil mi? Çok kuralları var. Ya da işte orada da güvende hissetmeyebilirsin kendini. Çünkü terapistin biliyor süreci. Sen bilmiyorsun, sen terapist değilsin. Aa, neredeyiz, ne yapıyoruz? Belirsiz hissettirebilir buralar sana ve kontrol ihtiyacı gelebilir. O zaman da belki terapi sürecinde kontrol etme ihtiyacı duyabilirsin. Belki günlerini sıklıkla değiştiriyorsundur. Gitmiyorsundur, aksatıyorsundur, erteliyorsundur. ...ya da unutuyorsundur ya da o sürece dair kontrol etme ihtiyacın olabilir mesela. Mesela işte e, şu anda neredeyiz, iyi gidiyor muyum, ne yapıyoruz, tam şu an ne oluyor seansta değil mi? Aslında hani buralar çok bilinebilir, e, ölçülebilir şeyler değil, terapi süreci böyle bir şey değil ama... Oralarda bir kontrol etme ihtiyacı gelebilir. Dolayısıyla aslında böyle birazcık düşünsen, acaba bu erteleme davranışın bir şeyleri e, disipline edememe kendi hayatında. Belki işte biliyorsun ki potansiyelin daha fazla bir şeyleri yerine getirebilirsin, daha fazla şey yapabilirsin. Aslında istiyorsun da, ama bunlara dair hiç harekete geçmiyorsun. Çünkü sıkı çalışman gerekecek, düzenli olman gerekecek, bir şeyleri yerine getirmen gerekecek vesaire. Ya da mesela ilişkilerde de bu olabilir bir ilişki içerisine girmekte zorlanabilirsin. Çünkü hani adını koymayalım kısmı olabilir. Ben de eğleniyorum, keyif oluyorum ama sanki adını koyalım dediğinde sende böyle bir dürtü oluşur. Yine o içinde bir direnci hissedersin. Sanki böyle ayakların geri geri gider. Böyle bir itme isteği değil mi? O direnç bunun göstergesi olabilir tekrar. Sanki birileri sana bir şeye zorluyor. Sanki bir şeyleri sana mecbur bırakacaklar ya da işte arkadaş grubundayken ortaya çıkabilir bu. Arkadaşların bir plan yapar, sen böyle bir tetiklenebilirsin, bir dakika burada hep onların dediği mi oluyor, onların istediği yere mi gidiyoruz? Hayır, işte benim zamanıma göre olsun. Şimdi belki diğeri de uyuyor sana ama böyle kendini hiç iyi ve konforlu hissetmeyebilirsin orada. Ya dediğim gibi onları uyumak, bir şeye uyumak zorunda kalıyor gibi hissedebilirsin. Bu bir başkaldırıdır aslında. Hayatta birçok şeye de böyle Baş kaldırmak zorunda hissedebilirsin kendini. Biri bir şey söylediğinde hemen itiraz etmek zorunda hissedebilirsin. O yüzden de sana belki hani uyum sağlamak gereken durumlarda ortaya çıkabilir bunlar. Çok daha şöyle yerlerde de olabilir aslında. Klostrofobi, kapalı alanda ko kalma korkusu. Aslında o çıkışı bulamama korkusudur bir yandan da klostrofobi. Çıkışı bulamamak kaygısı. Orada da ee, böyle bir baskı değil mi? Yani kontrol bende değil baskısı olur. Dolayısıyla o hani bir şeye girip çıkabileceğimi, başlatıp bitirebileceğimi ben kontrol edebilmeliyim. İhtiyacından kaynaklanır. Ya da en basit haliyle mesela bir dövme yaptıramamak. Çünkü o çok kalıcı ya. Onu çok kontrol edemiyorum ya. İstediğim zaman tak çıkarpamıyorum ya. Belki ee, bir işte ee, bu festivallerde, konserlerde kolumuza takılan bileklikler. Bu da böyle klostrofobik bir his yaratabilir ve çıkarıp atmak isteyebilirim. Neden? Çünkü orada o kilitli ya, klipsli ya istediğim zaman takıp çıkaramıyorum. Beni boğuyormuş, beni bir kalıba sokuyormuş gibi hissettirebiliyor. Çocukken sokulan kalıp aslında. Etrafımıza örülen duvarların hissinin bir yansıması. Çok benzer bir yerden. O yüzden de aslında bunların hepsi farkında olmadan bu yerden, bu travmadan gelebilir. Merak ediyorum bunlar senin deneyimlediğin şeyler mi? Eğer öyleyse ben bunları anlatırken aklına başka şeyler de geldi mi? Aa, bir de şunlar şunlar oluyor. Acaba on, o da ondan dolayı olabilir mi diye. Eğer benimle paylaşırsan... YouTube'dan izliyorsan yorumlara yazarsan hem başkalarının da öğrenmesi, duyması için de güzel olabilir. İyi bir paylaşım yeri. Hem de ben de merak ederim gerçekten. Nasıl hissettirdi bunları duymak sana? Onları da merak ederim. Benimle paylaşırsan çok sevinirim. Şimdilik burada duracağım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.